Merhaba arkadaşlar. Bugün video için Trendyol'dan yapmış olduğum alışverişi sizlere göstereceğim. Kalem önerisi gibi bir şey gerçekten almadım. Hmm. Bunu alacağım. Sepete ekleyelim. Arıyoruz. Bunu alacağım. Sepete ekleyelim. Hım başka. Bunu alacağım. Ekleyelim. Arıyoruz. Bunu da alacağım. Ekleyelim. Başka. Belki buradan istediklerimi bulabilirim ama bulamadım. Stabilo yazalım. Arayalım. Bunu alacağım. Ekleyelim. Bir de setini alacağım. Ekleyelim. Bunu da. Başka. Fosforlu yazısını silelim. L. Bulabilecek miyim acaba? Bulamadım ince. Uçlu yazacağıma uçlu yazmışım. Sorun değil. Buldum bunu da. Alacağım. Bunu da ekleyelim. Aldıklarım. Bir de bunu aldım. Gösteremedim. bin yedi yüz on üç T L'lik alışveriş yaptım, umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Takipte kalın, bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.